Arkadaşlar, ben sizlere küçülme ve büyüme komutunu göstereceğim ve modsuz şekilde. Şimdi hemen yazıyorum. Bakın şuraya geldim. Slash diyor. Ben önceden bu komutu yazmıştım. Bir değil. Bakın bu küçülme komutu. Şöyle. Yorumları zaten ikisini de koyacağım. Dur hatta. Şöyle yapalım. Bu. Küçülme komutu şu. Ben bunu yorumlara koyacağım. Bakın gördüğünüz gibi minicik oldum. Modsuz bu. Şu şekilde göstereyim. Küçük mouse. <laughs> Şimdi bunu büyüme komutunu göstereceğim. Buraya geliyoruz. Aynı komut. Sadece şuradaki şunu değiştireceğim. Bu. İstediğiniz kadar sıfır koyabilirsiniz. Bir yere kadar yükseliyor. İşte dev oldum arkadaşlar. Şuna bir baksanıza. Baksanıza ne biçim yürüyorum. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Yani normal zıplama, normal koşma şeyi. Ama yani büyüyorsunuz. Böyle. Bu videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Büyük Mouse sizlere selamlar gönderiyor. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.